Ella, Boston, yirmi dört Mayıs iki bin sekiz. Bahar mevsimi boyunca Rubinstein'ların görkemli malikanesinde her sabah ilk uyanan, mutfağa ilk gelip kahvaltıyı hazırlayan Ella'ydı. Kahvaltının en faydalı öğün olduğuna inanırdı. Kadın dergilerinin birinde okumuştu. Bir araştırmaya göre düzenli kahvaltı eden aileler, aile fertlerinin aç bir ilaç kapıdan fırlayarak güne başladığı ailelere kıyasla çok daha uyumlu ve mutlu oluyorlardı. Her ne kadar kıyaslamaya inancı tam olsa da dergide sözü edilen o keyifli kahvaltılardan henüz yaşamamıştı Ella. Kendi evlerindeki kahvaltılar pek öyle uyumlu falan olmuyordu. Daha ziyade herkes ayrı bir telden çalıyor, kimse aynı yiyeceği paylaşmıyordu. Biri reçelli tost ekmeği yemeyi tercih ederken Jeanette, diğeri ballı mısır gevreğini kaşıklıyor Avi, bir başkası tavada yumurtasını tam kıvamında isterken David, dördüncüsü hiçbir şey yememekte ısrar ediyordu Orly. Gene de Ella'nın nezdinde kahvaltı önemliydi. Her sabah usanmadan herkesin yiyeceklerini hazırlar, böylece çocuklarının okuldan abur cubur yemek zorunda kalmayacaklarını düşünerek bir anne olarak kıvanç duyardı. Ama işte bu sabah Ella mutfağa girdiğinde her zamanki gibi kahve hazırlamak, portakal sıkmak ve ekmek kızartmak yerine ilk olarak mutfak masasını geçip dizüstü bilgisayarını açtı. Mesaj kutusunu açar açmaz ışıltılı bir gülümseme kapladı yüzünü. Beklediği e-posta gelmişti. Aziz Zahara cevap yazmıştı. Sevgili Ella, kızınla aranızın düzelmesine çok sevindim. Ben de bu sabah erkenden Momostenango'dan ayrıldım. Tuhaf şey, burada sadece birkaç gün kaldığım halde veda etme zamanı geldiğinde bir burukluk hissettim. Guatemala'daki bu ufacık köyü bir daha dünya gözüyle görebilecek miydim acaba? Sanmıyorum. Ne zaman bir yere veda etsem bir parçamı geride bırakmış gibi oluyorum. Ama işte ister Marco Polo gibi dünyayı gezelim, ister beşikten mezara aynı eve kazık çakalım. Hepimiz için hayat doğum ve ölümler dizisi demek. Başlangıçlar ve sonlar. Bir anın doğması için bir önceki anın ölmesi gerekir. Yeni bir ben için eski benin kuruyup solması gerektiği gibi. Momostenango'dan ayrılmadan evvel meditasyon yaptım. Tefekküre daldım. Seni düşündüm. Boston'daki yeni arkadaşım. Her insanın etrafında farklı renklerden bir hale olduğuna inanıyorum. Gözlerimi kapayıp senin renklerini bulmaya çalıştım. Çok geçmeden üç hale belirdi. Sıcacık sarı, mahcup turuncu ve ketum metalik mor. Bence bunlar senin renklerin. Çok da güzeller. Hem ayrı ayrı hem beraber.
Guatemala'da son durağım Jahol isminde ufacık bir kasaba. Burada evler kerpiçten, çocukların gözleri kocaman ve kapkara. Bakışları kendilerinden yaşlı. Her evde her yaştan kadın kilim örüyor. Ben de bir nineden senin için bir kilim satın aldım. Kadıncağıza Bostonlu bir hanım için hediye aldığımı, seçmeme yardım etmesini söyledim. Bir süre düşündükten sonra evindeki koca yığından bir parça çekti çıkardı. Yemin ederim orada her renkten ve desenden elliden fazla kilim depolanmıştı. Ama yaşlı kadının senin için seçtiği kilimde yalnız üç renk vardı. Sarı, turuncu ve mor. Garip bir tesadüf değil mi? Tabii kainatta tesadüf diye bir şey varsa. Bizim sanal alemde karşılaşmamızın da bir tesadüf olmayabileceğini hiç düşündün mü? Sevgilerimle, Aziz. Hamiş, istersen kilimini postayla yollayabilirim. Ya da Boston'da kahve içeceğimiz gün yanımda getiririm. Mesajı okuduktan sonra tatlı bir pembelik yayıldı Ella'nın yanaklarına. Ne güzel yazıyordu Aziz. Sıcacık, samimi, olduğu gibi. Gözlerini kapadı. Bedenini çevreleyen renk kuşaklarını düşledi. İlginçtir. Zihninde beliren Ella yetişkin hali değil, ta yedi yaşındaki haliydi. Çoktan unuttuğunu sandığı nahoş hatıralar canlandı. Çocukluğunu hatırladı. Burukluğunu, yalnızlığını, annesini anımsadı. Üzerinde fıstık yeşili fırfırlı önlüğü, elinde yuvarlak, ortası delik kek kabı, yüzünde kül rengi bir maske, solgun ve sonsuz bir kederle mutfak kapısında durup öylece dikilmiş bir halde. İlk Ella keşfetmişti babasının cansız bedenini. Tavandan parlak kalpler, toplar, kutular sarkıyordu. Işıl ışıldı ortalık. Noel zamanıydı ve yeni yıl süslerine karışmak istercesine bir beden sallanıyordu orta yerde. Babası kendini asmıştı. Tüm gençliği boyunca Ella babasının intiharından annesini sorumlu tutmuştu. Ve henüz genç bir kızken kendi kendine bir söz vermişti. O, annesinin yaptığı hataları yapmayacak, evlenince kocasını hep mutlu edecekti. Onun evliliği ölene dek sürecek, anne babasınınki gibi kısa ömürlü olmayacaktı. Belki de bu yüzden, yani sırf kendi evliliği farklı kılabilmek için annesinin yaptığı gibi bir Hristiyanla değil, kendi inancından bir Yahudi ile evlenmek istemiş, eş olarak David'i seçmişti. Ella ile annesinin aralarının düzelmesi uzun zaman almıştı. Aslında yakın zamana kadar annesine nefreti devam etmiş, ancak birkaç sene önce maziyi deşmeyi bırakabilmişti. Artık yorulmuştu öfke duymaktan. Geçmişe öfkelenmek ağır bir yüktü. Anne, heyo, dünyadan anneme, dünyadan anneme, cevap ver anne.
Ella mutfakta dalmış otururken birden bir kıkırdama sesiyle irkildi. Arkasına dönünce kendisine muzipçe bakan dört çift göz gördü. Orly, Avi, Jeanette ve David. Dördü de aynı anda kahvaltıya inmiş olmalıydı. Şimdi yan yana durmuş tuhaf bir yaratığı incelercesine ona bakıyorlardı. Hallerine ve yüz ifadelerine bakılırsa orada epeydir durup dikkat çekmeye çalışmış olmalıydılar. "Mamiş, ne oluyor ya? İki saattir sana sesleniyoruz. Duymadım bile," dedi Orly. David gözlerini kaçırarak "Ekrana nasıl da gömülmüşsün öyle," diye mırıldandı. Ella kocasının bakışlarının odaklandığı yere baktı. Ekranda Aziz Z. Zahara'nın e-postası açık duruyordu. Apar topar dizüstü bilgisayarını kapattı. "Yayın evi için sürüyle okuma yapmam gerek," dedi Ella. "Raporumu zamanında teslim etmeliyim. Biliyorsun, şu roman üzerinde çalışıyorum." Avi gayet ciddi bir ifadeyle lafa daldı. "Ama rapor yazmıyordum ki. Ben gördüm, e-postalarını okuyordun." Ella kıpkırmızı oldu. Buluğ çağındaki çocuklar ne demeye büyüklerin kusurlarını, açıklarını bulmaya bayılırlar ki? Ama neyse ki diğer aile fertleri konuya ilgilerini yitirmiş gibiydi. Şimdi herkes başını çevirmiş, boş tezgaha bakıyordu. Orly merakla annesine döndü, herkesin aklından geçen soruyu sordu. "Anne, bu sabah bize kahvaltı hazırlamamışsın. İnanmıyorum." Söylenen söz Ella'yı da sersemletmişti sanki. Şimdi etrafa bakma sırası ondaydı. Ne kahvenin dumanı tütüyordu, ne ocağın üstünde sahanda yumurta bekliyordu. Ekmek kızartma makinesi boştu. Sahi ne olmuştu da her sabah robot gibi sofra kuran kadın bu sabah kahvaltı hazırlamayı unutmuştu. O an Ella anladı ki aklı fikri Aziz'deydi. Şu an bu büyük ve lüks evde değil de Guatemala'da onun yanında olmak için neler vermezdi ki?